Öncelikle şunu soracağım. Hem ısınalım, sizin dikkatiniz de toplansın diye. ABD, Çin, bunların hepsinin nerede olduğunu biliyoruz. Peki Tayvan'ın yerini ben haritada gösterebilirim diyen kaç kişi var? Gözü kapalı vesaire. Aşağı yukarı 20-25 kişi. Yani salonun 5'te 1'i. Bu aslında kabul edilebilir bir oran. Çünkü Tayvan bildiğiniz üzere ya da işte bilmediğimiz üzere haritada böyle çok hepimizin aşina olduğu yani işte Amerika, Çin, İtalya. Mesela İtalya'nın nerede olduğunu herkes biliyor. Ama Tayvan'ın yerini bilmememiz çok normal. Ama bugün mesela Amerika, Çin ve Tayvan gibi bir denklemden bahsediyoruz. Amerika, Tayvan'la alakalı bir strateji belirliyor. Bugün Çin'le olan ilişkilerin, yani dünyanın şu zamana kadar gelmiş geçmiş en büyük iki gücü bu iki devlet ve bunların ilişkileri aslında bizim adını bile bilmediğimiz Tayvan denilen bir ülke. Yerini bile bilmiyoruz. Şimdi bakacağız bu nasıl oluyor ve şunu da eklemek istiyorum. Sunum sadece ben işte Wikipedia'dan bir araştırma yaptım. Size geleyim burada anlatayım. İşte konuşayım konuşamayayım falan gibi bir şey olmasın. Biraz bize de bir şey söylesin istiyorum. Yani Tayvan bunu yaptı da bize ne anlatıyor bu? Dördüncü bölüm, kendi kafamda bölümleri ayırdım. Dördüncü bölümde bunun hakkında konuşacağız. İkinci bölüm Tayvan bunu nasıl yapabiliyor vesaire gibi olacak. Üçüncü bölümde de Amerika'nın, Çin'in Tayvan hakkındaki düşüncelerine, ne yapmaya çalışıyorlar, niye bu kadar önemli? İşte Donald Trump anlatıldığı kadar cahil bir adam mı yoksa gerçekten zeki olabilir mi falan, bunun ihtimalleri üzerinde konuşacağız. Şimdi güç mücadelesi diyoruz. Güç deyince ne dediğimizi anlayalım ki sunum boyunca şey olmasın, karışmasın. Şimdi güç deyince aklınıza ne geliyor bilmiyorum. Kas gücü, ekonomik güç, işte siyasi güç vesaire gelebilir. Ben sunum boyunca gücü aslında uluslararası ilişkilerde kullanıldığı şekliyle kullanmaya çalışacağım. Bu da aslında şu. Şimdi mesela uluslararası ilişkilerde şöyle düşünülüyor. Güç dediğimiz kavram aslında karşılıklı bağımlılık oluşturmaya kapasitenizin olmasıyla alakalı. Saçma bir tanım. Şöyle diyeyim. Sizden ne kadar kolay vazgeçemiyorlarsa siz aslında o kadar güçlüsünüz. Bu sadece uluslararası ilişkiler denkleminde de değil. Yani bizim kendi bireysel ilişkilerimizde de böyle. Bir şirkette çalışıyorsunuz. Muhtemelen en yüksek maaşı en vazgeçemeyeceğiniz çalışana verirsiniz. Aslında uluslararası ilişkilerde de bu tarz güven, önem vesaire en vazgeçemeyeceğimiz aktöre veriyoruz. Bu arada ben kendimi tanıtmadım. Şu an onu fark ettim buraya bakınca. Mahmut Emin Bilgin, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde okuyorum. Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği'nde okuyorum. İkinci sınıfım. Bu konuyu seçmemle şöyle bir alakası var bu okuduğum bölümün. Genelde şöyle bir ikilem var benim kafamda.
Ne kadar işte edebiyat, felsefe vesaire okuması yapmam lazım, ne kadar işte sayısal kendi derslerime odaklanmam lazım vesaire. İşte Salih Hoca'yla da sürekli konuşuyoruz bunun dengesi nasıl olmalı. O yüzden dedim ben ikisinin de içinde bulunduğu bir konu olsun. İşte hem daha güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi başlayabiliriz. Başladık da devam edelim. Şimdi güç mevzusu aslında şöyle. Dedik ya vazgeçilmez olmak vesaire. Bunu biraz inceleyelim. Mesela Amerika. Amerika'nın hangi konularda vazgeçilmez olduğunu düşünüyoruz. Böyle kafamızda biraz sıralayalım. Mesela işte ekonomiyle alakalı bir şey yapacağınız zaman, atıyorum askeri bir operasyon yapacaksınız. Politikayla alakalı bir iddiada bulunacaksınız. Bugün Amerika'dan vazgeçemiyorsunuz. O yüzden Amerika bu konuda vazgeçilmez bir ülke. Yani güçlü bir ülke. Mesela Çin. Çin aslında hepiniz tahmin edebiliyorsunuz. Kullandığınız şu an buradaki bütün ürünler muhtemelen Çin malı. Ayakkabılarımız, telefon, yüksek teknolojiye gidin, projeksiyon, bilmem ne, buraya geldiğiniz trenler vesaire muhtemelen hepsi Çin malı. O yüzden ya üretimle alakalı ve bunu düşük maliyetlerle yapıyorlar. Düşük maliyetlerle alakalı bir şeyden bahsedeceksek burada Çin'le rekabet edemiyoruz. O yüzden bu senaryoda Çin diyoruz ki en vazgeçilmez, yani en güçlü ülke. Peki Tayvan. Tayvan'ın gücünün nereden kaynaklandığını bilen var mı? Çip teknolojileri, evet çok güzel. Peki bunu nasıl yapıyor? Aslında bunun üzerine biraz konuşacağız. Şimdi elektronik deyince aslında aklımıza Tayvan geliyor. Çip. Elektronik bunun en genel adı. Bu arada şunu ayrımında mıyız? Elektrik ve elektronik nedir? Genelde ben bölümü söyleyince bununla alakalı bir şey oluyor. Ne oluyor vesaire, iletişim mi okuyorsun gibi bir şey oluyor haberleşmeyi duyunca. Aslında espri şu. Elektrik, işte elektriğin üretimi, elektrik enerjisinin dağıtımı vesaire gibi şeyler. İşte bunun trafolardan aktarımı vesaire. Elektronik ise aslında elektrikle çalışan her şey. Yani bugün sizin telefonlarınızdan tutun, işte daha demin saydığım bütün teknolojik aletlere kadar hepsi elektronikle çalışıyor. Elektronik aletler aslında. O yüzden Tayvan bugün çok önemli bir konuma oturuyor. Yani şu kısaca, Tayvan'ın dünyada en iyi olduğu şey aslında dünya için en önemli olan şeylerden biri. O yüzden bugün Tayvan aslında bu adını saydığımız ülkelerin yanında hiçbir background olmamasına rağmen, işte yüz ölçümü Konya kadarmış aşağı yukarı, nüfusu İstanbul kadar vesaire. Bunlara rağmen aslında bugün bu denklemde konuşuyoruz. Yani bu onun önemli bir ülke olduğunu gösteriyor bu sayede. Şimdi ikinci bölümde şunu inceleyelim. Tayvan bunu nasıl yapabiliyor? Yani adını bile haritada gösteremediğimiz, yerini çoğumuzun bilmediği bir ülke. Bugün Amerika'nın ve Çin'in, işte dedim dünyanın gelmiş geçmiş en güçlü iki devletinin aslında bugün politikalarının merkezinde ve onların aralarının bozulmasına sebep oluyor. O yüzden bunu incelememiz lazım. Şimdi başlangıç için şöyle bir yol izleyelim. Tayvan'ın bu gücünün kaynağı elektronikten geliyor. Peki elektronik ve bu çipler niye bu kadar önemli? Bunun hakkında ne düşünüyoruz?
Aslında şu. Bugün bilgisayarın İngilizce karşılığı ne? Computer. Yani computer, bunun köküne baktığım zaman compute etmek. Yani bilgiyi işlemek. Yani bilgisayar aslında o yüzden yanlış bir çeviri. Yani bilgi işleyici gibi bir şey olması lazım. Bilgi işleme gücü. Peki bilgi işleme gücü niye bu kadar önemli? Yani niye size bu kadar güç veriyor? Şöyle düşünün. Çok kabaca anlatıyorum. Ya bugün bu sunumda işte sunumu hazırlarken şöyle oldu. Bir gün yemek yiyoruz. Tülay Hanım şöyle dedi. Ben anlayacak mıyım sunumu dedi. Burada yok ama. Ben anlayacak mıyım dedi. Yani elektronik vesaire anlatacaksın. Ben dedim ki genel teknik terimlere girmeden anlatmaya çalışacağım. Muhtemelen anlarsınız dedim. Şimdi o yüzden çok kabaca anlatıyorum. Yani hafif yanlışlar vesaire olabilir. Genel mekanizmanın daha iyi anlaşılması için. Elektronik aslında şu. Bu çipler mesela şöyle düşünün. Bir uçak var elimizde. Bir uçak savar var. Şu an örneği rastgele veriyorum. Aslında sizin çipiniz ne kadar kuvvetliyse, ne kadar compute etme gücü yüksekse o roketi o kadar uzakta algılıyorsun. Mesela ne kadar hızlıysa aslında senin çiplerin, o rokete o kadar hızlı bir cevap verebiliyorsun. Vesaire vesaire. Aslında hız ve işlem gücü yani bu dünyada her şey. Senin çipin biraz daha iyiyse, biraz daha küçükse çok daha az enerji tüketiyor. O yüzden aslında senin yapmak istediğin şeyi çok daha ucuz maliyete, çok daha hızlı bir şekilde yapıyor. O yüzden çipin önemi bu. Buradan kaynaklanıyor. Yani senin aslında önceden ne kadar fazla askerin varsa o kadar iyi olması gibi düşün. Yani 3 kişiyle savaşa gitmek, 30 bin kişiyle gitmek farkı kavrayın. Tayvan'ın mevzusu da aslında o. Elektronikte 3 işlem gücü yapabiliyorken 30 bin işlem gücü yapabiliyorsun ve bunu her yerde kullanabiliyorsun. Kamera çekiyor, benim görüntümü hiç, ben elimi hızlı oynatıyorum vesaire. Onu direkt engelliyor, absorbe ediyor ve daha böyle yavaş falan oluyor. Hepimiz daha güzel izliyoruz videoyu. Ya da füze daha hızlı gidiyor vesaire. Aslında bu yüzden önemli. Şimdi Tayvan'ın aslında ürettiği şey bu. Yani bu çip dediğimiz mevzu bu. Bunu şöyle üretiyor. Biraz videolarını falan izledim, belgesellerini. Çok böyle insan elinin değmediği, insan eli değmeden üretiliyor diyoruz ya, ekmek vesaire. Burada gerçekten hiçbir insan girmiyor fabrikaya neredeyse. Full hepsini robotlar yapıyor. Çok böyle yüksek teknoloji şeyler var. Ya izlemenizi tavsiye ederim. Çok zevkli yani izlemesi, böyle uzay filmi izliyor gibi. İşte bunlar aslında bilgileri okurken böyle hani sunumda söyleyeyim. Saç teli işte ne kadar uzunlukta, ne kadar kalınlıkta bilmiyorum. Saç telinin kalınlığının 10 üzeri 5 küçüğü mü? Onda bir, o kadar küçük bir orandan bahsediyoruz aslında. Şu çip, buna tablo mu diyorlar? O tarz bir ismi var bunun İngilizce. Bu tablaları böyle çok büyük şekillerde üretiyorlar. Böyle gözükmesine bakmayın. Aslında bunun uzunluğu yaklaşık 5 nanometre, 4 nanometre gibi. 1 nanometre, işte metrenin 10 üzeri eksi 9.
Yani metre yazın, altına 1 yazıp 9 tane 0 koyun, bölün. Bunun uzunluğu çıkıyor ve bu insan üretimi bir şey. Aslında o açıdan da çok kritik bir yere sahip. Peki, şimdi elektroniğin niye önemli olduğunu anladık. Tayvan'ın bu elektronik sayesinde bu kadar iyi bir yere gelebildiğini anladık. Şimdi bakalım Tayvan bunu nasıl yapabiliyor? Ve bence sunumun, işte dedim ya 4. bölüm bize bir şeyler söyleyecek aslında. 4. bölüme giden örüntüler burada gizli. Yani Tayvan bunları nasıl yapabiliyor? Falan filan soruların cevaplarını bulunca aslında bize bir şeyler söyleyip söylemediğini anlayacağız. Öyle düşünüyorum. Şimdi Tayvan aslında haritayı açayım. Direkt konuyla geleceğim buraya. Şu okları vesaire şu an görmeyin. Aslında şuradaki ada. Tayvan adası. Burası gördüğünüz Çin anakarası. Şu an Çin'in doğal sınırları böyle değil. Bu sadece işte 1949 yılında bu savaş bittikten sonra ki şey gösteriyor. Yani India, buralar vesaire önemli değil şu an. Şimdi aslında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Çin hakkında hepimizin bildiği bir isim var. Mao Zedong. İşte bu komünistlerin vesaire sürekli ismi. O anlattığım Mao bu. Bunlar Çin'deki aslında komünist ekibin, o komünist askeri insanların başındaki insan Mao ve karşısında milliyetçiler dediğimiz bir grup var. Bunların başkanı da Chiang Kai-shek. Buradaki kırmızılar komünistlerin ilerlemesini gösteriyor. Maviler de buradan adaya sığınan Tayvanlıları, aslında Çinlileri yani milliyetçileri gösteriyor. 1949'da bir iç savaş çıkıyor. Çok ciddi fakirlik var vesaire. İç savaşı kim kazanıyor? Bu tarz fakirlik durumlarında işte devletin daha güçlü kontrol eden, devlette daha hakim olan insanlar kazandığı için aslında komünistler sadece bu sebeple değil, sadece bir analiz olsun diye söylüyorum, savaşı kazanıyorlar. Milliyetçiler adada en aşağıda kadar kaçıyor. Ardından Tayvan'a tırnak içinde iltica ediyorlar. Sonrasında Çin ve Tayvan aslında aynı iki halk ama iki ayrı devlet. Bu bilmiyorum şeyi izleyen var mı? Attack on Titan. Aslında bana mevzu çok basit geldi yani aklımızda kalması açısından. İşte iki halk var, adada çok değerli bir şey var. İşte çip üretim tesisi şurada vesaire olması lazım. TSMC, Taiwan Semiconductor Manufacturing Company. Çip üretim tesisi burada, işte Çin bunu almaya çalışıyor gibi, aynı halk ama savaşmışlar öncesinden. Adada çok ayrı bir dünya var. Bunlar çok liberal, daha özgürlükçü insanlar. Hem işte Batı'nın desteklemesiyle vesaire buralara geleceğiz. Ama Çin anakarasından da yaklaşık 80 yıldır, 90 yıldır çok ayrı bir seyir izliyorlar. Başka söylemem gereken bir şey var mı diye düşünüyorum. Aslında Tayvan'ın tarihi bu. Yani oluşum tarihi, devletin diğerlerinden ayrılmasını vesaire önemli mevzusu bu. Şimdi burada aslında önemli olan husus şu. Bu adam Chiang Kai-shek.
Ve alt yazıda şey yazıyor. President of China and wife. Bu da karısı. Şimdi sıkıntılı olan nokta şurası. Bu yanlış hatırlamıyorsam 1950'lerden basılan bir Time dergisinin haftalık kapağı olması lazım. Şimdi sıkıntı şurada. Mesela şöyle düşünün. Bugün Suriye'de yeni bir devlet kuruldu biliyorsunuz. Ve Amerika şöyle yapsa. İşte Time dergisine, Amerika değil yani <clears throat> Tayvan, özür dilerim, Time dergisi şöyle bir başlık geçse. İşte Suriye'nin başkanı and wife, işte mesela şeyi koysa, Beşar Esad ve eşini koysa aslında ne hissederiz? O zaman da Çinliler muhtemelen aynı şeyi hissediyorlar. Çünkü Çin'in o zaman dahi nüfusu işte 300 milyon gibi bir nüfusu var o anakaranın. Yani şurada 300 milyon civarı insan yaşıyor. Ve burada yaşayan insan sayısını o zaman siz oranlayın. Şu an 1,5 milyar, işte karşısında 23 milyon İstanbul kadar. O zaman düşünün, aslında bu şunu gösteriyor. Sunumun şeyine geliyoruz, üçüncü kısmına geliyoruz. ABD'nin buradaki rolü ne? Çin'in buradaki rolü ne? Buradaki önem nereden geliyor? Amerika burada yaptığı şey şu. 23 milyonluk şu anki nüfusuyla bir devlete diyor ki gerçek Çin budur. President of China. Bu Çin'in başkanı bu adam. Bu da karısı. Biraz şey gösteriyor, işte karısını koyma <laughs> bahsetmemin sebebi şu, işte biraz sempatik gösteriliyor. Bakın bunlar da işte bizim gibi batılı medeniler vesaire. Bunun anlatılması için aslında. Şimdi hepimiz şu soruyu duyduk. İşte Güney Kore aslında 1980'lerde GDP'si aşağı yukarı bizle aynıydı. İşte Japonya, geçmişten gelen bir şey var. Onlar da geleneklerine çok bağlılar ama nasıl bu kadar gelişebiliyorlar? İşte biz mi beceremiyoruz, işte bizim IQ'muz mu düşük ya da onlar mı çok zeki, işte Çinler çok çalışıyor, Japonlar herhalde o yüzdendir falan gibi. Biraz daha işte öyle oryantalist bir bakış açısı. Ve de böyle söylemleri duyuyoruz ama ne kadar mantıklı bunu bir tartmamız lazım. Yani biz niye yapamıyoruz, Tayvan bunu nasıl yapabiliyor? Bence soru şu. Bize de kurulduğumuzdan itibaren Amerika bu kadar destek verseydi, bize de sürekli askeri uçak gemileri gönderseydi, bizi de sürekli işte şöyle bir anakaranın haricinde bir devlet olarak korusaydı, bize de mesela bizim öğrencilerimizi, bizi alıp Amerika'da ücretsiz eğitseydi, bize işte orada o kültürde yaşama imkanı sunsaydı vesaire, bence biz de öyle olabilirdik. Yani kendimize çok haksızlık etmememiz lazım diye düşünüyorum. Çünkü Çin'den ayrıldıktan sonra ve bu teknolojik olarak ilerlemeye başladıktan sonra Tayvan, işte Güney Kore'yi biliyoruz keza aynı şekilde, işte Japonya yukarıda. Bunlar aslında Batı tarafından çok ciddi anlamda desteklenen ülkeler ve gelişimlerinin sebebi de biraz da bu. Kesinlikle kültürel bir background vardır. İşte bunun bir sürü açıklaması vardır ama asıl meselenin ben biraz daha Batı tarafından gelen destekler, güvenlik olarak yapılan yatırımlar vesaire olduğunu düşünüyorum. Bunları direkt olarak atlamamız lazım. Peki bu nasıl başladı? Yani elektronikle bu desteğin vesaire bağlantısı ne? Aslında Tayvan'ın konumunu gösterdim. Şurada bu yüksek teknoloji üreten, faaliyetler üreten şirketler.
Buradaki insanlar 1960'larda Amerika bunları alıyor. Şu an dünyada hiçbir ülke burayı tanımıyor bu arada. Hiçbir derken 10 tane falan ülke tanıyor. Hiçbir büyük devlet tanımıyor. Çin izin vermiyor çünkü tanımalarına. Tanınmamasına rağmen bu insanlar gidip Amerika'da eğitim alıyorlar. Orada çok ciddi yatırımlar alıyorlar. Üzerine burs alıyorlar. Eğitim sağlama imkanları buluyor. Ve aslında bu sürelerde de elektronik endüstrisi çok yeni bir evreye geçiyor. Bu bizim transistör olarak bildiğimiz işte BJT, MOSFET vesaire bunların aslında hayatımıza girdiği, genel olarak önem kazanmaya başladığı ve teknolojik olarak bize fayda sağlamaya başladığı dönem 1970'ler vesaire. Tam o zamanlarda aslında bu olaylardan çıkan, yeni yeni kendini geliştirmeye başlayan Tayvan bu teknolojiye gelen bu yatırımla beraber aslında bir nevi konuyor gibi bir durum var. Tayvan bu alanda çok ciddi yatırımlar yapıyor. Onun sonucunda da aslında şu an günümüze gelen hem bu politik korunma, maddi, ekonomik destekler, askeri destekler vesairenin yanında bu teknolojinin yükselmesine denk geldiği için aslında böyle çok anormal bir tekele dönüşüyor Tayvan'ın kendisi. Şimdi devam edelim. Burada bu bir gazete küpürümsü, yani bu internetten kestim direkt koydum. Trump'ın sözleri, siz arka planda onları okuyabilirsiniz. Şimdi asıl konu şu. Trump burayı neden bu kadar önemsiyor ve burası neden Amerika ve Çin arasında bir probleme sebep oluyor? Hızlanayım. Aslında konu şuydu. Çin, Tayvan'ı işgal edeceğini söylüyor. Burası benim bir toprağım diyor. Çünkü anlattık. Komünistler, özür dilerim. Şöyle. Heh. Komünistler burasının bizim toprağımız olduğunu söylüyor kendileri için. Çünkü diyorlar ki oradakiler vatan hainiydi ve bizim ülkemizden kaçtılar. Orası aslında bizim toprağımız. Ben orayı alacağım diyor. Ve orada aslında ne var? Hepimizin, daha deminden beri konuştuğum, hepimizin bildiği TSMC, yani bu elektronik piyasasının, bu bütün işlem gücünün vesaire %92'sini üreten bir şirket var. Burası çok kritik çünkü Amerika buranın ikinci bir Ukrayna olmasını istemiyor. Ukrayna'da ne oldu? Ukrayna'yı NATO'ya alacaklarını, işte Avrupa Birliği ile alakalı görüşmelere başlayacağına dair birkaç ipucu çıktıktan sonra Rusya hemen işgal etti. Ve aslında şu an bugün Ukrayna dediğimiz yer Rusya'nın tahakkümü altında. Aynısını Çin yaparsa ne olacak? Yani bugün bizim bütün hepimizin telefonlarının, işte kamera, bütün bu elimdeki şey vesaire hepsinin kaynağını oluşturan yer Çin'in işgali altına girecek ve bunu hiçbirimiz istemiyoruz. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu nasıl engelleyeceğiz? Amerika aslında şunu bir noktada engelleyemeyeceğini biliyor. Burası, bu insanlar Çinliler. Çin buraya yakınlık olarak çok daha yakın. İstediği şeyi yaptırma açısından çok daha güçlü o bölgede en azından. O yüzden ben vergiyle teşvik ettim diyor Donald Trump. Ben asla zorlamadım diyor. Vergiyle teşvik ettim. Buraya gelirseniz vergi indirimi sunacağını söylüyor. Aslında tersi. Yani buraya gelmezseniz size çok yüksek vergi oranları sunacağım diyor. O yüzden buraya gelmeniz lazım diyor.
Neden kendi bunu çağırıyor? Çünkü bu üretim tesisinin Çin'in hemen dibinde olmasını istemiyor. Bunun biraz daha kendi içinde olması lazım. Çünkü aslında şöyle iki tane önemli sebep var. Bir, Çin'in işgal düşüncesi. Buna karşılık mesela şöyle bir ihtimaller de konuşuluyor. Atıyorum Donald Trump'ın savunma bakanı ya da yardımcısı olması lazım. Şöyle bir ifade kullandı. Eğer Çin Tayvan'ı işgal ederse ben de bütün bu TSMC fabrikalarının hepsini patlatırım. Ki Çin'in eline geçmesin. Yani o kadar önemli bir husus. İkinci olarak da bu kritik mevzunun yanında ikinci olarak da çipte şöyle bir sıkıntı var. Burada Türkiye Uzay Ajansı'nın başkanı konuşma yapmıştı ve şöyle bir şeyden bahsetti. Bilmiyorum ne kadar hatırlıyorsunuz. Uyduyla alakalı bir problem olduğu zaman bir şey yapacağız. Uydu verilerini mesela 5 dakika geç gönderiyor diyor. 5 metre yanına gönderiyor diyor. Ve bizi aslında çok yanlış yönlendiriyorlar diyor. Çünkü uydularımız aslında Amerikan veya Çin kökenli. Çip mevzusunda da aynı böyle. Ben bunu kendi işte elektronik haberleşmede derslerimde hocalardan da duydum. Siz ne kadar güvenilir üretildiğine dair bir şey alsanız da, garanti alsanız da, sertifika alsanız da aslında üretim yeri orası ve bunu çok ciddi denetleyemiyorsunuz. İzin vermiyor. Dediğim gibi insani faaliyetler çok az olduğu için ve çok ciddi bir verimlilik var. Yani bir saniyelik kayıp bugün sizin telefonunuzun 5 TL daha pahalı olması gibi bir şeye tekabül ediyor en azından. O yüzden bunu ben ne kadar kendi ana karamda üretebilirsem o kadar iyi diye düşünüyor Amerika. O yüzden aslında bu yatırım vesaire yapmaya çalışıyor sürekli. Çin'in düşüncesi şu. Çin de diyor ki bu senenin sonunda işte 24 Aralık, 31 Aralık 2024. Burada şimdi bu nedir? Yani yılbaşı hep böyle iyi niyetler, böyle çok hepimizin genel olan konular konuşulur değil mi? Çin'in başkanı çıktı ve şöyle dedi Xi Jinping. Kimse Tayvan'la birleşmemizi durduramayacak. Bu aslında Çin'in bu noktaya ne kadar önem verdiğini, sadece ekonomik olarak değil, kültürel olarak ve politik olarak da buraları ne kadar istediğini mi göstergesi. Yani yılbaşı sunumunda böyle bir şeyden bahsediyor ve şöyle düşünüyor. Aslında Amerika'nın buralara girmesi vesaire çok yanlış. Çünkü diyor bu bizim ailemizin iç işleri. Buralara Amerika'nın karışmaması lazım. Ne yapacak bildiğimiz üzere Ukrayna'ya yapılan aynısını yapmaya çalışacak aslında. Anakaranın suyu Tayvan'a gidiyor. Yani Tayvan'da su vermezse Çin, Tayvanlar su içemeyecek. Elektrik altyapısının hepsi Çin'den geliyor doğal olarak. Çin'e çok bağımlı bir konumda, o yüzden tehdit ediyor Çin. Ve dediğim gibi Ukrayna'ya yaptığının aynısını yapmaya çalışacak aslında. Çöktüğü zaman çok büyük bir madenin etkisi, ya çok büyük madeni kendi etkisi altına almış olacak. Şöyle düşünelim, işte 1800-1900'lerde petrol ne kadar önemliyse paraya çevrilebildiği için, şimdi aslında bu elektronik vesaire çipler bu açıdan bu kadar önemli. Şimdi sunumun son kısmında şöyle bir kısaca toplamak istiyorum. Şimdi bu sunumu anlatmamın sebebi şu aslında. Tayvan'ı gördük. Yani haritada gösteremediğimiz bir yer. 23 milyon nüfusu var. Konya havzasından küçük bir şeye sahip, yüz ölçümüne sahip. Ama bugün dünyada bütün devletlerin aslında üzerinde konuştuğu bir husus ve bizim hepimizi ilgilendiriyor.
Şöyle düşünüyorum. Öncesinde çok ciddi bir gelişmişlikleri yok. Peki bu aslında bize ne söyleyecek? Şunu söyleyecek. Bizim de şu an içinde bulunduğumuz durum Tayvan'ın muhtemelen 1980'ler, 90'larda içinde bulunduğu durumdan çok daha iyi. Biz aslında kendi ülkemizde ciddi teknolojik yatırımlar yaparak, bunu planlayarak bahsetmiştik. Tayvan aslında 1960-70'lerden beri bu teknolojik atılımları yapıyor. Kendi beyinlerini çok ciddi eğitime tabi tutuyor ve bir şeyler öğrenip kendi ülkelerinde çalışmasını sağlıyor. Bizim yapmamız gereken şu diye düşünüyorum. Yani ben işte bir yerden teşvik alamadım, çok ciddi para alamadım diye üzülüp tırnak içinde ağlamak yerine kendimiz aslında büyük para grupları oluşturup, şu an bizim yapacağımız şeyden bahsetmiyorum genel. Bir para grubu oluşturup aslında ne kadar güçlü olabilirsek kendi içimizde, kendi zeki kafalarımızı aslında ne kadar bu dünyanın genel şu anki güncel teknolojileriyle eğitebilirsek, biraz daha düzgün çalışabilirsek ve inanın şeye gerek olmayacağını düşünüyorum. Bu tarz Amerikan yardımına veyahut işte bu tarz askeri bir korumaya vesaire ihtiyacımız olmadan çok daha iyi yerlere gelebileceğimizi düşünüyorum. Sıkıntının şu olduğunu düşünüyorum sadece. Biz bunu istiyor muyuz? Tayvan'daki insanların konuşmalarını izledim. İşte belki bir şeyler kaparım vesaire diye. Şundan bahsediyorlar. Biz çok ciddi bir tehdit altındayız. Çin var hemen yanımızda ve tam bambaşka bir ideolojiye sahip. Komünistler, biz liberaliz, milliyetçiyiz vesaire. Bir şunu anlıyorsunuz konuşmalarında. Çok hırslılar, çok bir ideal etrafında birleşmişler, bir şey yapmak istiyorlar. Bence bizim burada, yani genel benim etrafımda da gözlemlediğim, kendimde de gördüğüm husus bu. Biz biraz bu kadar bu hırsı, bu kadar bu ideale sarılmayı vesaire çok ciddi gerçekleştiremediğimizi düşünüyorum. Bunu bulduğumuz vakitte Tayvan'dan daha iyi, Tayvan'dan daha güçlü ve doğal olarak daha vazgeçilemez bir ülke olmamızın önünde bir engel olmadığını düşünüyorum. Teşekkür ederim. Soru var. Evet, soru var.
Ses açık mı? Açık galiba.
Evet.
Berra Çarşı, Türk Alman Üniversitesi'nde Elektrik Elektronik Mühendisliği okuyorum ben de. Sen de bilirsin ki bütün aslında çipler kökenini silikondan, yani silisyumdan alıyor. Ve Tayvan'da aslında silisyumu dünyanın en büyük kuvars ve metalurjik silikon üreticisi olan Çin'den alıyor. Peki sen bu durumu nasıl yorumluyorsun? Yani aslında Çin onlara ham maddeyi vermezse Tayvan ne hale gelebilir? Ve aslında Çin bu kadar teknoloji ileriyken ve ham madde de Çin'de bulunuyorken neden Çin değil de Tayvan?
Çok güzel soru, teşekkür ederim. Aslında dediğin doğru. Yani silikonu vermezse, işte bu Silikon Vadisi'nin adı da oradan geliyor biliyorsunuz. Bu çipler için çok önemli olan bir madde silikon. Silikonu vermezse, yani su yatırımlarını sağlamazsa, elektrik desteğini vesaire sunmazsa kesinlikle Tayvan bunu bir şekilde yapamayacak. Ama o zaman Çin de aslında bu yüksek teknolojik çiplere ulaşamayacak. Şu çok önemli. Amerika ve dahi Çin bu teknolojiye sahip bir üretim yapamıyor. Şu an onların ürettikleri çipler aşağı yukarı 7-8 nanometre civarında ama bizim işte bu yüksek teknoloji diye bahsettiğimiz çiplerin uzunluğu işte 2025'te 2 nanometreye ineceğini söylüyorlardı. Çin bunları yapamıyor. Bunun için Tayvan'a muhtaç. Aslında Tayvan'ın karşılıklı bağımlılık oluşturma gücü bu yüzden kaynaklanıyor. Yani Çin ve Amerika dahi bir şey yapamıyor. Dediğim gibi yani o kadar ileri değil aslında. Yani bizim çok ileri dediğimiz mevzu bu Tayvan'da gerçekleşiyor. Bu şekilde. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.